Anne, ben buna bayıldım. Çok güzelmiş. Ne güzel yana teyze almış be. Ya sana yapma.
Beğendin mi?
Evet, beğendim.
Teyze, Zehra teyze sana göndermiş.
Teyze mi?
Evet.
Ya öylesi.
Öpücük gönder teyzeye. Öpücük gönder, söyle teşekkür ederim teyze. Söyle. Söyle teşekkür ederim. Sağ ol teyze.
Teşekkür. Sağ ol. Sağ ol.
Bay bay da yap ola.
Bay bay.
Büyük teyzeye de.
Bay bay.
Söyle sağ ol.
Sağ ol.
Bak çok güzel.
Bak, bak. Evet, tabaklar da var. Bekle, onu açalım. Ah. Bekle. Bu kadar. Bu kadar. Çok bayıldım harika. Evet, evet.